Merhabalar hanımlar, El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar ağır bir model çalışmayacağım hanımlar. Böyle herkesin kolaylıkla yapabileceği hafif bir model çalışacağım. Çıtı pıtı diyebileceğimiz bir model hanımlar. Şöyle hanımlar, tülbentim böyle küçük çiçekleri olan hoş bir model hanımlar. Şu renkleri kullanacağım hanımlar. Şu iplerin no'ları karıştığı için hanımlar veremeyeceğim ama şunlar yeni olduğu için verebilirim. Şöyle hanımlar, 239 hanımlar renk numarası. Şöyle hanımlar, şunun da nosunu şöyle 251 hanımlar, taş rengi sanırım bu renk. Bu şekilde hanımlar, şunları veremiyorum karıştıkları için. Bu şekilde hanımlar, hemen şöyle zemin rengimden hanımlar iğneme takayım, hemen modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle ben zürafasını hazırladım. Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle zemin rengimden hanımlar iğnemi aldım. Şöyle modelimize başlayalım. Şöyle hanımlar, ilk zürafamdan şöyle sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle tutuyorum hanımlar. İki tane zürafa hazırlıyorum. Bu şekilde. Tekrar şöyle hanımlar geriye alacağım. Tekrar hanımlar şöyle zürafa hazırladım. Şöyle tekrardan tepeye alacağım. Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle yandaki zürafasına iniyorum. Tekrardan şöyle hanımlar iki tane zürafa hazırlayacağım. Bu modelimin ara yolu hanımlar. Bu şekilde. Bu şekilde hanımlar. Şöyle altına renk getirsem daha iyi gözükecek. Bu şekilde.
Şimdi hanımlar ben bu kayadan iki tane daha hazırlayayım. Şöyle iki tane daha hazırlayayım. Hemen buradayım. Evet hanımlar, şöyle 4 tane kayamı hazırladım. Hemen şöyle 5.'yi hazırlıyorum. Şöyle hanımlar, yine şöyle en tepeden sabitleyeceğim. Bu şekilde. Buraya hanımlar şöyle 3 tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hanımlar 3 tane pırpır hazırladım. Şöyle hanımlar yandakilerden şöyle geçerek bu şekilde hanımlar. Tekrar şuraya iki tane kaya hanımlar. Yine ara yolumu hazırlıyorum şu an. Tekrardan şöyle yandakine iniyorum. Bu şekilde hanımlar. Şimdi tekrar hanımlar ara yolu için 4 tane şu kayalarımdan hazırlayacağım. Hızlıca şöyle hazırlayayım.
Modelimin hanımlar şöyle zemini bu şekilde ilerleyecek. 4 tane kayadan sonra şöyle 3 tane pırpırlı kayamı hazırlayacağım. Hanımlar ben şöyle zemini bitireyim. Hemen buradayım. Evet hanımlar, bu şekilde zeminini hazırladım. Hemen şöyle hanımlar sarı ipimden şöyle iğnemi aldım. Şöyle ortadakinden şöyle başlayacağım. Şöyle hanımlar ortadaki pırpırımı şöyle sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle hanımlar 3 minik pırpırla başlayacağım. Şöyle hanımlar. Şöyle hanımlar 3 tane. Hemen şöyle geriye aldım ipimi. Böyle direkt hanımlar şöyle ortadakinden zürafa hazırlayacağım. Bu şekilde. Hemen şurada hanımlar tekrar ortadan şöyle batıp buradan bir tane artırma yapacağım. Tekrar şöyle yandaki pırpırı da alıyorum. Bu şekilde hanımlar 3 sayımı korumuş oldum bu şekilde. Hemen şöyle tekrardan geriye alacağım. Tekrar hanımlar şöyle ortadakinden alacağım. Bu şekilde. Tekrar şöyle ortadan hanımlar bir artırma yapacağım. Bu şekilde. Tekrar şöyle yandakine geçiyorum. Evet hanımlar tekrar şöyle geriye aldım.
Hemen şurada hanımlar bir pırpırla başlayıp sinek kanadı hazırlayacağım. Bu şekilde. Tekrar şöyle başa aldım. Şöyle hanımlar tekrar yuvamın içine şöyle alıyorum. Hemen şöyle yandaki zürafasına geçiyorum. Burada da hanımlar yine bir tane sinek kanadımı hazırlayacağım. Tekrar başa alıyorum. İpimi az almışım bu arada. Şöyle zorlanıyorum hazırlamakta. Tekrar şöyle yuvamın içine alıyorum hanımlar. Hemen şöyle hanımlar yandakini de aldım. Tekrar buraya da hanımlar sinek kanadımı hazırlayacağım. Bu şekilde. Şimdi ben şu iplerimden bir kurtulayım. Yeşil ipimi yine mi alayım? Evet hanımlar, bu ipimi eklemeyi unutmuştum. Şöyle onun da numarasını şöyle söyleyeyim hanımlar. 766 hanımlar. Bu şekilde. Şöyle hanımlar. Hemen şöyle hanımlar iğnemi aldım. Kenara hanımlar şöyle yapraklar hazırlayacağım. Evet hanımlar şöyle pırpırımdan aldım. Hemen sabitliyorum. Şöyle hanımlar. Çok minik hanımlar 3 tane pırpır hazırlayacağım.
Hemen şöyle hanımlar geriye aldım. 3 tane hazırladım hanımlar. Hemen şöyle geriye aldım. Şöyle sayımı hanımlar 1'e düşüreceğim. Artırma yapmadan hanımlar direkt şöyle üzerlerinden geçerek sayımı 1'e düşüreceğim. Şöyle hanımlar tekrar şöyle en başa alıyorum. Bu şekilde hanımlar. Şimdi şu yapraktan hanımlar şu kenara da işleyeceğim. Şu motiflerimi de şöyle renkli renkli hazırlayayım. Modelimi son haliyle buradayım inşallah. Evet hanımlar, bu şekilde modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim hanımlar. Şöyle hanımlar, zor bir model değil asla. Şöyle herkesin kolaylıkla yapabileceği. Zaten şu kayalar hanımlar çok kolay ilerliyor. Çabuk ilerliyor. Bu şekilde hanımlar. Şöyle tuttum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Şöyle hanımlar yandaki duruşu. Bu şekilde hemen şöyle arka kısmını da göstereyim. Bu şekilde. Bu da arka kısmı hanımlar. Şöyle. Sade bir model hanımlar. Şöyle hanımlar tuttuğunuzda laleleri şöyle düşmüyor. Bu şekilde duruyor. Evet hanımlar, ben çok severek hazırladım. Umarım sizler de beğenir, dener ve yaparsınız hanımlar. Bu şekilde hanımlar. Modelim bu şekildeydi hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bir modelle, yeni bir modelle görüşmek üzere hanımlar. Hoşçakalın.